Sadece 25-30 yıl önce dokunmatik ekranların sadece fantastik filmlerde görülebilen şeyler olduğuna inanmak çok güç. Bugün geldiğimiz noktaya baksanıza, onları neredeyse her yerde görebiliyoruz. Ben de dokunmatik ekranların nasıl çalıştığını merak etmekten kendimi alamadım. Bunun açıklamasını yapacağım ama önce beni çok şaşırtan bir şey paylaşayım. Dokunmatik ekranların ilk kez 60'larda ortaya çıktığına inanabiliyor musunuz? 1965 yılında E.A. Johnson dokunarak çalışan ilk ekranı yarattı. Tabii aynı anda sadece bir dokunuşu algılayabiliyordu. Yani bugünkü çok dokunuş algılayan ekranlardan epey uzak kalıyor. Ve dokunulan yeri algılamadan sadece dokunuşun olup olmadığını söyleyebiliyordu. Çok basit bir sistem ama olsun. Sonuçta 60'lardan bahsediyoruz. Üstelik böyle basit bir teknolojinin bile bugünün şartlarına göre basit tabii ki alıcıları vardı. Örneğin İngiliz hava trafik kontrolörleri 90'ların sonuna kadar bu teknolojiyi kullanmaya devam etti. Johnson her ne kadar dokunmatik ekranı ilk üreten kişi olsa da teknoloji 1970'lerde yanlışlıkla rezistif dokunmatik ekran keşfedilene kadar yaygınlaşmadı. Peki böyle bir şey nasıl oldu da yanlışlıkla ortaya çıktı? Az sonra farklı ekran çeşitlerini anlatacağım. Sabredin. Bu tesadüfi keşif Kentucky Üniversitesi'nde nükleer fizik profesörü olan Dr. G. Samuel Hurst öncülüğünde bir araştırma grubu tarafından Amerika'da yapıldı. Bilim insanlarının deneylerinde kullandığı ekipmanların bazıları o kadar çok kişiye lazım oluyordu ki bunlar sadece geceleri müsait oluyordu. Bunun süreci ne kadar yavaşlattığını tahmin edebilirsiniz. Derken Dr. Hurst ve arkadaşları araştırmalarında elektrik iletici kağıt kullanmaya karar verdiler. Bu fikri geliştirerek ilk dokunmatik bilgisayar ekranını ortaya çıkarmış oldular. Artık araştırmacılar eskiden günler alan işleri birkaç saatte halledebiliyordu. Bu yeni teknolojiyi daha da geliştirmek isteyen Toronto Üniversitesi'nden bir grup bilim insanı 1980'lerde aynı anda birden çok dokunuşu algılayabilen ilk ekranı icat ettiler. Dokunmatik ekranlı ilk cep telefonları ise 90'ların başlarında yapıldı. Bahsettiğimiz bütün dokunmatik ekranlar dokunuşları bazen algılayamıyordu. Yani bugünkü telefonlar gibi hızlı parmak hareketleri için uygun değillerdi. Fakat teknoloji günden güne gelişiyordu. Yani bugünkü harika ekranları o eski dinozor sürümlerine borçluyuz. Baştaki soruya geri dönelim. Bugün kullandığımız dokunmatik ekranların çalışmasını sağlayan sihir ne? Eğer bugünkü kaydırılabilir dokunmatik ekranların tek bir yöntemle oluşturulduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Aslında pek çok farklı yöntemle bir dokunmatik ekran yapılabiliyor. Muhtemelen aşina olduğunuz iki yöntemse rezistif ve kapasitif ekranlar. En basit ve en yaygın kullanılanlar rezistif dokunmatik ekranlardır. Daha önce bir ATM'den para çektiyseniz ne olduklarını biliyorsunuzdur. Peki ya gençken çalıştığınız yarı zamanlı kasiyerlik işinde ya da market alışverişinden sonra imzanızı attığınız veya gülücük çizdiğiniz ekranlar? Onlar da bu türden.
Teknoloji oldukça basit. Ekrana yeterli basıncı uygularsanız eğilir ve dokunuşunuza direnç gösterir. Zaten rezistif de direnç gösteren anlamına geliyor. Peki sonra ne oluyor? Rezistif ekranlar elektriği ileten iki katmandan oluşur. Bu katmanlardan biri dirençli, diğeri ileticidir. Aralarındaysa aralayıcı ismindeki küçük noktalar bulunur. Bunlar siz ekrana dokunana kadar katmanları ayrı tutan ufak noktalardır. Yani özetle her iki katmandan sürekli olarak bir elektrik akımı geçer. Derken parmağınız ekranla buluşur. İki katman birbirine dokunur ve elektrik akımı değişir. Cihazın yazılımı bu bölgedeki değişimi fark eder ve işini yapmaya koyulur. Yani o bölgeye bastığınızda yerine getirmesi gereken komutu uygular. Örneğin ATM 50 TL yerine 20 TL yazan yere bastığınızda size 20 lira verir. Rezistif dokunmatik ekranlar güvenilir ve dayanıklıdır. Diğer yandan birden fazla katmanla çalıştıkları için okunması zor bir görüntü verirler. Ekrana ne kadar çok ışık düşerse okumak o kadar zorlaşır. Daha önce güneşli bir günde ATM'den para çekmeyi denediniz mi? Hiç uğraşmayın bile. Üstelik ekranı yakınlaştırıp görüntüyü büyütme şansınız da yok. Ne yazık ki rezistif ekranlar aynı anda sadece bir dokunuşu algılayabilir. Peki akıllı telefonunuzda kullanılan ekran rezistif mi? Neyse ki hayır. Sosyal medya akışınızda gezinirken ya da benim en sevdiğim alarmı ertele tuşuna tekrar tekrar basarken kullandığınız kapasitif bir ekrandır. Rezistif ekranla aralarındaki en temel farksa ekrana bastırmanıza gerek olmamasıdır. Kapasitif ekranlar elektrik yükü taşıyan herhangi bir şeyle temas ettikleri anda elektrik akımları değişir. Buradaki elektrik yükünü taşıyan şey sizsiniz, yani cildiniz. Tıpkı her şeyde olduğu gibi cildiniz de eksi ve artı yüklü atomlardan oluşur. Kapasitif dokunmatik ekranlar ya indiyum kalay oksit ya da bakır oksitten üretilirler. Her iki madde de elektrik yüklerini insan saçından bile ince kablolarla taşırlar. İşler bu noktada biraz karmaşıklaşıyor. Kapasitif dokunmatik ekranların da iki çeşidi vardır. Yansıtmalı ve yüzeysel. Yansıtmalı ekranlar yüksek yoğunlukta sensör çipleri kullanırken yüzeysel ekranlar köşelerdeki minicik sensörlerle birlikte ekrana eşit olarak yayılmış incecik bir tabaka kullanırlar. Ama ne çeşit kapasitif ekran kullanıyor olursanız olun, ekrana dokunduğunuz anda ekrandan parmağınıza küçücük bir elektrik yükü geçer. Böylece devreyi tamamlarsınız ve ekranın ilgili alanındaki voltaj düşer. Harika, değil mi? Sonra yazılım voltaj düşüşünün olduğu noktayı belirler ve istediğinizi yapar. Evet, alarmı 5 dakika daha ertelemek istiyorum. Çok teşekkürler.
Peki telefonunuzun eldiven giydiğinizde neden tepki vermediğini hiç merak ettiniz mi? Sorun aslında kumaşların elektrik iletmemesi. İletken ipten üretilmiş özel eldiven kullanmıyorsanız tabii. Ya parmaklarınız nemliyken bu da tam tersi sebeple problem yaratıyor. Su elektriği iletir. Ekran da bu yüzden parmağınızın nerede olduğunu tam olarak anlayamaz. Çünkü elektrik yükünün bir kısmını da su alır. Önceden bahsettiğim gibi bu iki dokunmatik ekran tipi en yaygınları olsa da günümüzde var olan çeşitler bunlardan ibaret değil. Hiç kızılötesi dokunmatik ekranları duymuş muydunuz? <laughs> Vay canına, çok havalı. Başrol oyuncusunun kızılötesi ışınlarla korunan yüksek güvenlikli odalardan bir şey çalması gereken aksiyon filmlerini hatırlayın. Işınlardan birine dokunması bile alarmı çalıştırır. İşte kızılötesi dokunmatik ekranlarda da benzer bir teknoloji kullanılıyor. Ekranlar görünmez bir örümcek ağı gibi görüntünün hemen önüne kızılötesi ışık verir. Ekrana dokunduğunuz anda göreviniz başarısız olur. <laughs> Şaka yapıyorum. Olan tek şey birkaç kızılötesi ışının yolunu keserek bir tepkime başlatmaktır. Küçük bir mikroçip hangi ışınları engellediğinizi inceler ve bastığınız yeri algılar. Bu arada çoğu e-kitap okuyucunun ekranı da böyle çalışır. Sırada çok havalı bir isme sahip bir ekran var. Yüzey akustik dalgalı dokunmatik ekranlar. Bu ekranlar parmağınızı algılamak için ışık yerine ses kullanır. Böyle bir isme de ancak böyle bir çalışma ilkesi yakışırdı zaten. Ekran köşelerinden ultrasonik ses dalgaları yayar ve bunlar tüm yüzey boyunca dağılırlar. Ekrana dokunduğunuz anda sadece ses dalgalarını bozmakla kalmaz, ayrıca enerjilerini de absorbe edersiniz. Böylece gömülü mikroçip ekranda nereye dokunduğunuzu anlar. Bu ekranı kulağınızda tutmakla uğraşmayın. Burada kullanılan ultrasonik sesler insan kulağının duyamayacağı kadar yüksek frekanstadır. Eğer kulağınız insan kulağı değilse orasını bilemeyeceğim. Bir başka dokunmatik ekran çeşidi ise yakın alan görüntülemedir ve en zorlu koşullarda bile kullanılabilir. Bu nedenle askeriye tarafından sıkça tercih edilir. Parmağınızı ekrana yaklaştırdığınızda cam ekranın elektrik alanını değiştirirsiniz. Sonuç olarak da dokunuşunuzu hemen algılar. Böyle bir teknoloji sayesinde ekranı sıradan bir kalemle, dokunmatik kalemle, hatta eldivenle bile kullanabilirsiniz. Bu arada çoğu insan aslında dokunmatik ekranların ne kadar yaygın kullanıldığının farkında bile değil. Aslına bakarsanız günümüzde dokunmatik ekran kullanılmayan bir yer bulmak neredeyse imkansız. Uçaklar, mağazalar, bankalar, okullar ve üniversiteler, hastaneler, aklınıza ne gelirse. Ayrıca bazı özel cihazların yardımıyla artık istediğiniz yeri, masanızı, duvarı ya da cildinizi, herhangi bir yüzeyi dokunmatik ekrana çevirebilirsiniz.
Peki sizce yakın zamanda yeni dokunmatik ekran çeşitleriyle karşılaşacak mıyız? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Eğer bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videomuzu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ama durun, hemen ekranınıza dokunmaya başlamayın. Kanalımızda göz atmanız için 2000'den fazla harika video var. Tek yapmanız gereken soldaki ya da sağdaki videoyu seçmek, tıklamak ve tadını çıkarmak. Hayata olumlu bakın.